İşten az önce.
Abi kimi titiz oluyor fazla fazla.
O yüzden mesela bir yarım saat sonra falan da iki dakika ekmek arası yiyeceğim yani. Daha yemek yemedik ama.
Yani seni ne kadar aç bıraksa yeridir de neyse.
Bu arada Ozim sövme, on bir on iki bir maça geçeceğim. Sen sekizde başlarız dedin ya, ondan hiç üç saate biter zaten diye düşünmüştüm.
Biz sekizde buradaydık da reis anca işte. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi S C'leri basalım.
Bastım S C'lere.
Bastım ben de.
Şu Health S C kimindi şeydeki? Klan kasasındaki?
Ben atmıştım.
Aldım ben onu.
Senin benim.
Onlu.
Y S defini verdim. Beyler def de basın. Fire topunu basın unutmayın.
Venom'daki son P K'mız. Birazcık vuralım.
Hazırsanız Aşiv'den aynen yüz defe geçin.
Aşağı geçmeyi unutmayın.
Bir dakika geleceğim.
Hazırsanız direkt full edin partiyi. Sesim geliyor mu?
Yes.
Sizin sesiniz geliyor mu bakayım? Kankam şey çıkmadan önce Mahmut'la Yusuf'un sesini kısın kanka.
Hello, hello, hello.
yüzde kırka falan kısın. Siz Mahmut ve Yusuf'un kanka sesini kısın.
<coughs>
Benim sesim yükseltin kanka. Açık kalsın. Bak beni duyun yani reis.
Bir de varıyorlar. Mik yapmayın kolay kolay.
Evet, ready.
Hazırsanız söyleyin.
Hazır.
Hazırım.
Ayrı ve Rico Zikeri. Hadi bakayım. Bir dakika yayını açmamışım.
Kolye moru tak eline.
Ses veriyorsunuz mu yayına?
Partiyi acaba versen mi Erçin'e ya Ozi bugün?
Tabii tabii ses ver istediğin gibi. E, ve onu bir yerde vereceğim. Bir bak şey yapacağım. Erçin beni izle kanka. Nerelere dönüyorum, ne yapıyorum. Yani seri seri bunu şey yapmaya çalıştıydım.
Okey. Sendeyim.
Biri hazır. Hep beraber geç bakalım. Serbest bir şekilde gidelim. Kanka sağ tıkınızı şeyi alın. Skill geldiği zaman söyleyeceğim. Ben de söyleyeceğim. Adam da söyleyecek. Adamı da eğer duymazsanız. Skill duratlayın dediğim zaman direkt skillinizi duratlayın. Canımı sıkmayın benim. İç içe kal. Koş sağla yürü benimle devam et. Bunları hemen gel kanka direkt başlayalım. Malis'te. İç içe koş, iç içe koş, iç içe koş. Döndürse T yaptım, bir tur kal burada. Bir tur kal burada. Çık geri. Gelsinler, çık geri. Kalkan tak, kalkan tak. Çabuk kalkan tak, çabuk kalkan tak.
Süperliyim.
Tek attım sana.
Aldım on.
Tek aldım. Bir on aldım şimdi. Hazır. Dön bassan direkt kafana kanka buraya.
Geldi kürü vur.
Dön bas, vur şunlara. En soldaki Priest şey Mage'ye koş, parazitli.
Malisi de var.
Devam et ona. Hazır. Despendi hazır.
Jirex tek.
Aynı anda. Hazır. At.
Aldım on. Ben de on.
Billy süperli kanka. Jax çek çek hemen. Kafana bas şimdi kanka direkt yere. Priest'leri düştü bas. Ölecek zaten.
Yusuf tek.
Koş. Billy parazitli koş.
Allah Mage'yi unuttum ya.
Devam et Z'den.
Oğlum niye çekemiyorum seni?
Malisli kes.
Tamam.
Kes kes kes. Devam et. Bunu da kes. Çok güzel. Aynı böyle. Gel bana geri. Koş. Şuraya bir link hazırla. İptal bir link. Bir link hazırla koş. Hazır hazır hazır. Bir link.
İkili attım, durattayım.
At torlu orası hemen. Kes. Kokain kaldı arkada. Kes. Malisli. Parazitli. Parazit düştü ona. Bırakma. Gel arkaya koş. Nereye topluyorum bunu?
On attılar ne toplamış.
Koş T yaptım. İç içe koş yürü devam et. Gel benimle.
En solu gördüğüm bir blink daha var sende biliyorum ben. Hazır bir link koş. Onlar bak arkayı görmüyorlar. Okçular arkalarını çok görmezler. Koş bir link hazır. üç, iki, bir. Hazır. Yukarı yukarı koş. Hazır. Sağlı çıkar çıkmaz. Dur, topla partiyi. İç içe. Çıkar çıkmaz yaklaş hazır. At torlu vurabildiğine vur kanka ya. Devam et üstlerine doğru. Direkt birliğe doğru koşsana. Sayman'a doğru koş. Kalkanla koşmaya çalış. Bir anda döndün sağ tarafa. Desin bende hazır koş. Aynı anda. Hazır bana. At kanka. Birli parazitli. Yere vurma. Yere vur dediğim zaman söyleyeceğim. En sola desin bende hazır. Kal içe Z oyna oradan. Desin bende hazır. Bana bir tekli atarsın kanka.
Atacağım.
Pot bastım hazır.
Aldım tekini.
Destler bana. Hazır. Körüm hala.
Geldi.
Doğru gidiyorsun.
Sayman'ı tut parazitli kanka. Bırakma onu.
Tekini aldım o kürünü de alacağım.
Malisli kanka bırakma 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 bırakma. Gel bana geriye. At des. Gel sağlı yürü devam et. Bu ne oğlum? Nerede herifler?
Herkes dinleniyor herhalde kanka.
Şöyle bir parti bulsak bari V S yazsak ya.
Azıcık karşılıklı değil mi? Şöyle bir görev yaparız.
Evet evet. Tabii görevden değil de.
Görürsek böyle şey yapalım ya. Human çardan P M atalım.
Tut şunu paramparça et. Çıktım geri gel benimle. Atrox var orada. <laughs>
Atlos'a gidelim.
Siz o Atrox'u keserken ben şurada bir durdum. Şu mezar makrosunu koyayım. Belki sevmediğimiz adam gelir. Kömür yaparız.
Sanki sevdiğimiz adam var.
Var. Sevdiğimiz adama bile yapıyoruz işte sen düşün. Koş bahçeye. Desin ben de. At sağlı koş ileri. Basa basa devam etsen onlara kanka.
Titrettin beni anacığım. Nasıl makkus takıldı iplere.
Kimse yok lan.
Gel bakayım şuradan.
Niye bu kadar boş oğlum burası?
Kumantom'da adam var mı acaba ya?
Kim var mı?
Kumantom'da. Bir girip bir eko bassak.
Ya Eko bassak değil de bir Angel'ı da aslında doldurabilseydik bir Angel atardık şöyle sağlam güzel de.
Adam yok ki, nasıl öleceksin?
Yok. Evet. Yusuf niye bir link attın lan? Rahatsız.
Bir de çift attı.
Sık, canı sıkıldı.
Canım sıkıldı amına koyayım.
Fark ettim.
Atın despanı, arkada kalmayın.
Çalışmıyor benimki.
Sen atma, gerek yok.
Bir parçadan farm slotlarını darlayalım mı? Sövsünler bize.
Zaten.
Olaca olacağına bak sen.
Aha.
Aha koş.
Var mı bir link?
Yok yürü.
Yok.
Ee,
Direkt yürü. Kahpe çocuğuna kesersin, gerisi bende. Kömür yapmam lazım onu. Çık bakayım kafasından onu. Çık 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 çık. Çık amına kodumun oğlu seni. Neyse küfür etmeyeceğim. Küfür kesinlikle yasak bende. Siz edersiniz.
<laughs>
Bak şimdi ben kız arkadaşıma söz verdim, ben küfrü bıraktım ha.
O da sözleri zaten.
Koş bakalım.
<laughs>
Ben de söz verdim de şimdi o benden daha çok fazla ediyor.
Dün bir küfür etmiyor. Dün bir küfür etmiyor. Bir küfür edebilse.
Ya hiç bilmez miyim ya?
Gel benimle sağda, bırak kovalama bu sağda. Valla alttan adamlar gelmeye başladı herhalde. Hızlı hızlı seri seri. bin üç yüzde kapışıyorlar ama bizim orada kapışıyorlar.
Ben de Death Note kapalı da.
Doğru mu?
evet.
Doğru.
Doğru diyor.
bin üç yüz.
Doğru mu? Doğru.
bin üç yüz. Para bunlar mıydı lan bin üç yüz?
Para mı olsun? Evil de olur, ortası da olur. Bizim için fark etmez. Şurayı gördün. Vardır bir link. At. Torlu direkt. Kaçırma, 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 kaçırma. O mutluyu kes.
Mutlu ne yapıyorsun?
Mutsuz olsun pezevenk. Gel benimle sollu. Bizim gibi olmayacak. Oğlum okçulara bak amına.
Oçkolar.
Amına koyduğumun Legolas'ları, tövbe yarabbi.
Hiç küfür etmiyor bak.
Etmem, sessizim.
Adam Horn crossbow'la dolaşıyor ya.
Ama Legolas'ları dedi. Aslında burada övdü. Legolas yani biliyorsun çok şey bir karakter.
Evet.
Legolas iyi bir karakter de bu işler bozdu işte mevzu. Bu ne oğlum, bomboş her yer amına.
Parmatan da mı yok?
Kanka ton atacaksın hazır. At ton hemen seri. Bizim yediği tut seri bir şekilde. Hazır. Geç. Bunlar slot darlıyorlar burada. bin üç yüz. Gel bakayım şuraya.
Biri maç izliyor. Kim lan o?
Aynen.
Ecem izliyor.
Önümüz.
Şurayı gördün.
Delmore lan.
Ama verme oraymış. Neyse gel sağlı.
Bir tur be.
Niye rebene kasıyorlar bunlar ama?
Son gün boşlukta sakin sakin kasalım demişler.
Of dedi. <laughs> Oğlum ben miyim lan?
Kral ya hayatını yaşa, şuna bir tek atayım.
Seninle dedemin bir ilişkisi mi var?
Çocuk ayıkmamış. Gel bir kontrol edelim. Oradan geçelim şeye. Ben çok bugün şey olacağını zannetmiyorum ama aa bir parti var.
Hop hop parti var.
Merhaba, Blink at torlu. Merhabalar, merhabalar. Tut bu arkadaşı.
X M dört Melis.
Hoş, Adana'da falan var.
Şok oldu amına koduklarım.
İnce.
Çenzeni tut kanka, paramparça et. Gel bana geri.
Adam.
İki benziyor diye öldü ama.
<laughs> Aynen. Harbiden.
Hala ok atıyor geri zekalı. üç yüz üç yüz vurun. Siktir git oğlum ya.
D C Premium'dayım ya. Belki boss mos atar ama.
At ton. Biri hazır. Bu ne abi ya? Böyle kimse olmayacak mı? Biri hazır geç. İç içe oynadın. T yaptım.
Valla birazdan adam gelmezse çay, al- çay almaya gidiyorum.
Çay almaya git. Olmadı bahçe çökerteceğim kanka şu ulusların kapısına. Selamünaleyküm deriz sökeriz.
Selam.
Onlar da az önce adam arıyordu.
Almışlar mı şeyden?
Ha?
Alabilmişler mi Davro'lardan?
Davaro P K'ya döner kanka bu saatte.
Şaşırırım.
Oha Cengiz Han seversin.
Çok.
Aa şu şu şu. Şu lütfen şu.
Kim lan o?
Şu kim ya?
Şu okçu.
Bu mu?
Kanka okçu diyorum. Fırlatın.
Allah sen.
üç, iki, bir fırlat.
Herbekler fırlat kanka. Malisli.
Orospu çocuğu. Neyse eyvallah.
Bu ne kanka? HomekoWorld bitmiş amına koyayım.
Aha sağ tarafı gördün.
Kanka akademi ya.
<laughs>
Yaklaş. Yaklaş. Hazır. At torlu. Vurabildiğine vur.
Oge var bir de amına koyayım. Sanki çok adam varmış gibi. Siktir gidin lan.
Geri gel kanka. Herkes Yusuf haricinde herkes de oynasın. Seri bir şekilde şey D C flashlarınızı alın. Seri bir şekilde.
Asıllı.
Bana on flash verebilecek var mı?
on flash ben verdim sana dost.
Dostiko.
Eyvallah.
Topla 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 topla.
Eyvallah.
Tamam mısınız?
Bir dakika.
Ready.
Hiç yoktan adam adam gelene kadar şey yapalım.
Ben hazırım.
Çek beni de Yusuf.
Ben de hazırım.
Fıtı.
Hazır çek.
<laughs>
Red pot basın.
Tolga.
Özlemişim piç yazıları.
Canım. Ben hazırım zaten.
Niye söyleyeyim? Ay, teker teker şey mi? Yoklama mı alıyoruz birader?
Envi'den başla, Envi'den başla da zoruna gitsin gel.
Lan dedim ya D C'liyim diye.
Seni de sevmiyorum Tolga, haberin olsun.
Olsun kardeşim canım sağ olsun.
Ne yapıyorsun diyor?
Kanka başlayın.
Bir aldık.
Direkt alalım slotu.
Doldurmuş olduk.
<clears throat> Tamam basıp gelinle kapışalım biraz.
Olabilir.
<laughs>
Ya zorbalamayı hiç sevmiyorum ama bu piçleri seviyorum zorbalamayı ya.
Çocuk.
Sabah selam vermeden geldi oturdu slota.
Mecbur.
Aa, niye, niye böyle bilmiyorum ama.
Biz yine bak selam verdik. İnsanlık öğrensin.
Yok bizim olduğumuz yerde bu farm atamaz kanka. Çok dövdük bunları çok. Şuraya bak. Bir ondan bir o klandan almış. Bir tane o klandan almış. Yani bir tane parti mi toplayamıyorsun ya?
Gittiler mi?
Random'a doğru gidiyorlar.
Gene mi gittiler?
Çek tabii, ne yapacak abicim?
Hadi canım. Şaka mı bu?
Kara batuyum.
O ne lan?
Ne dedi de gitti öyle ya. Ne dedi öyle gitti.
Söyleyeceğim varsa söyle dedi, tovna attı. Söyleyemem ki. Nasıl sor- söyleyeyim?
E git, gitti. Nasıl
Olmaz.
Gidecek oğlum tabii.
söyleyeceğiz?
<clears throat> Yayınları kapattık kankam. <laughs> Herkes.
Elinize kolunuza
<laughs>
Parma devam.
sağlık beyler.
Oğlum bu kadar hızlı bırakmasalardı keşke ya.
Değil mi? Hazır akıyordu
Ozi'ye kim special defense
Ya işte.
droplar.
vermişti? Üzüldü ama. Yusuf bu akşam LOL akşamı belli ki.
Ne olmuştu?
Hazırlan.
Bu akşam dinlenme akşamı değil mi?
Oo.
<clears throat> Beyler çıkmadan herkesi şeye götüreceğim, haberiniz olsun. Kuklaya. Biraz takılalım şurada. Kuklaya gideceğiz.
Geliyorum hemen.
Ben yayını kapatıyorum.